BİM'deki saksılar halen var arkadaşlar. Şu büyük balkon saksısı 37,90. Akasya 1 litrelik 12,90, 2 litrelik 17,90. Şöyle çok fazla satılmamış. Hala ihtiyaç olanlar varsa alabilir. Gayet şık. Ama altını delerek kullanıyorum. Her halükarda ekstra drenaj delikleri açılması lazım. Şöyle fiyatları. Şu kısımda şu yapay çiçeklerden de 14,90 ve 17,50 olarak yapay çiçeklerden var. Hoş durur. Dekoratif, gayet hoş. Şu kısımda da bahçe setleri 2 hafta önce gelmişti. Şu etiketler çok kullanışlı. 15 liraya aldık hep. Şu kürekten kullanıyorum. Şu bambular fiyatı şu mu? Yok. Fiyatını yapıştırmamışlar. Şöyle hala bahçe setlerinden duruyor. Şu küreği kullanın arkadaşlar. Çok kullanışlı. Şuraya hala 5 lira. Aa, şu sevimli sukulentler 9,90'da arkadaşlar. Satılmadığı için 4,95'e inmiş. Şöyle. 9,90'a gelmişti. Bakmıştım bunlara. Şöyle dikenler tacında fiyatı inmiş nihayet. 9,90. 19,90'a çok pahalıydı. 3 tane kalmış. Şu su kuyusu yapaylar 19,90 yapay çiçekler. Yine şu evde yetiştirme setleri 19,90'a şu şekilde. Bu birçoğu satılmış, az kalmış. Şu şekilde. Baykuş eskitme saksısı 29,90, bunda indirim yok. Ama bunlarda şu sukulentlere üzülüyorum. Umarım satılırlar. Bakın kurumaya başlamış hatta. Üzücü. Şunlar yine saksılar, biliyorsunuz saksı dışları için hala var. Çok kullanışlı arkadaşlar. Çok hoş dekoratif saksı kılıfı olarak kullanılıyor. Güzel porselen saksıların dışına geçirdiğinizde salonda muhteşem oluyor. Fiyatları da böyle.
18.50. Şöyle çok sağlıklı durmuyor. Şu şekilde. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.